Eskiden Müslümanların izzetine, şerefine bakın. Şimdiki Müslümanların zilletine bakın. Değil güvenmek, değil kefil olmak. Gördüğü zaman selam bile vermiyor ya Müslüman kardeşine. Ama Peygamber Efendimiz bize bir şey söylemişti. Demişti ki, dört kişi var ki bu dört kişi asla affedilmez. Kadir gecesinde de affedilmez, bayram gecesinde de affedilmez. Ya Resulallah, kim bu dört kişi ya? Allah muhafaza, ben onların arasında yer almayayım. Çünkü Allah bağışlamıyor. يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا. Ben sizin bütün günahlarınızı bağışlarım diyor ama bu dört kişiyi bağışlamayacağım diyor. Birincisi, şaraba devam eden kişiyi Allah asla bağışlamayacağını söylüyor. Şaraba, içkiye devam eden kişiyi Allah asla bağışlamaz. Hazreti Ali ne diyor? Hazreti Ali diyor ki, parmaklarıma bir damla içki dökülse, parmaklarıma bütün kolumu keserim ki Allah'ın huzuruna, Allah'ın haram kılmış olduğu bir necasetle gitmeyeyim diye. Hazreti Ali'nin imanına bak. Şaraba devam eden kişiyi Allah bağışlamayacak. İki, annesine ve babasına isyan eden, asi olan kişiyi Allah bağışlamayacak. Ne diyordu Allah? Annenizle babanızla konuşurken sakın sesinizi yükselterek konuşmayın. Sakın onları kıracak sözler söylemeyin. Onlara güzel şekilde konuşun. Onlardan biri ya da her ikisi yaşlandığı zaman çocukken size nasıl acıyorlarsa siz de onlara öyle acıyın, öyle bakın dedi Allah Subhanahu ve Teala. Annenize ve babanıza nasıl davranırsanız vallahi sizin çocuklarınız da size aynı şekilde davranacaklar. Yani Hazreti Ali ormanda geçtiği zaman bir adam, genç bir adam, delikanlı, yaşlı bir adamı dövüyor. Hazreti Ali baba yiğit ya, alıyor o döven kişiyi ağaca yapıştırıyor. Sen ne yapıyorsun? Utanmıyor musun yaşlı adamı dövmeye? Yaşlı adam ne diyor biliyor musunuz? Ey Ali bırak diyor. Vallahi otuz sene önce ben de babamı bu şekilde dövmüştüm burada. Bak yaşanmış olaylar bunlar ya. Nasıl davranırsanız size de öyle davranılacak. Birincisi şaraba devam edenler. İkincisi anne babasına isyan edenler asla affedilmeyecek. Üçüncüsü Müslüman kardeşine küs olanlar asla affedilmeyecek. İstediği kadar namaz kılsın. İstediği kadar hac yapsın. İstediği kadar zekat versin. Allah bağışlamayacağım diyor. Hazreti Ömer'e de olan olaya bakın. Şimdiki Müslümanların hallerine bakın. Ben sırf Ahmet amcayla konuşmuyorum diye yanına namaza durmayacak hale geldik ya. Hani nerede bizim birliğimiz? Nerede kaldı bizim birliğimiz? Hani Müslümanlar tek vücuttu? Hani Peygamber Efendimiz diyor ki Müslümanlar bir vücudun azaları gibiydi. Bir yeri ağrıdığı zaman her yeri ağrıması gerekiyordu. Müslüman kardeşinin dertliyle dertlenmesi gerekiyordu. Hani nerede kaldı bunlar?
Benim küs olduğum kişi namaz kıldırdı. Ben namaza durmam. Bu nedir biliyor musunuz? Bu müşaindir, müşain. Dördüncüsü nedir biliyor musunuz? Müşain olanlar. Ya Resulallah, müşain olanlar kimlerdir? Kin tutanlar. Bu dört kişi isterse ayakları aşınsın Kabe'ye dolaşmakta, isterse dizleri yaralansın namaz kılmakta, Allah yine de bağışlamayacağım diyor. Akıllı bir Müslüman bayram ya, bayramda şöyle çember kurduğumuz zaman elini uzatır. Ama ben Salih abiyle konuşmuyorum, olsun. Allah beni bağışlamayacak yoksa ya. Eğer birisini görürseniz, bak buna çok dikkat edin. Hemen şunu söyleyeyim sonra bitireyim. Namazdan çıktıktan sonra hani bu köyün adeti caminin içerisinde değil caminin dışarında bayramlaşmak ya. Birisini görürseniz eğer, aha şu küs ama bak elini tutmadı ha. Gidin o adamı tebrik edin. Vallahi elini sıkın şöyle, tebrik edin. Niye biliyor musunuz? Hacı abi, hoca dedi ki Allah asla bağışlamayacağım dedi. Sendeki bu cesaret nedir böyle ya? Yine sen elini sıkmadın, konuşmadın. Helal olsun sana. Helal olsun deyip o adamı tebrik edin inşallah Rahman.